Düzce ilimiz malum son yıllarda e, iklim değişikliğiyle birlikte Düzce'miz de etkilendi. Yağışlar e, eski istediğimiz, beklediğimiz performansın altında kaldı. E, özellikle Şubat e, ayının sonuna doğru e, barajlarımızdaki doluluklarımız yüzde elli mertebesindeydi. E, çok şükür e, ilkbahar yağışları, karların erimesiyle birlikte bu yağışları istediğimiz seviyeye geldi. E, şu an e, hem Hasanlar Barajımız hem de Akçakoca Barajımızdaki doluluk oranımız yüzde yüz mertebesinde. E, herhangi bir sıkıntı çok şükür yok. E, istediğimiz yağışları aldık e, ve önümüz malumunuz bahar ayı olduğu için bahar gelecek yağmurları da e, bekliyoruz. E, yağış noktasında herhangi bir sıkıntı e, düşünmüyoruz.
İstanbul ilinin içme suyunu e, sağlayan bir noktadayız. Melen Havzası içerisindeyiz. Düzce'miz Melen Havzası'nın merkezinde açıkçası. E, sulama noktasında biz Mayıs ayının her yıl ortasında sulama sezonumuzu başlatıyoruz. E, bu sene sulama ile ilgili e, en ufak bir sorunumuz yok. Çünkü barajımız e, arka planda gördüğünüz üzere tam dolu şu an. yüzde yüzün üzerinde bir su kütlemiz var. E, İnşallah bir sıkıntı yaşamayacağız. Herhangi bir sorun öngörmüyoruz. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi iki yıllarında biz son derece ciddi taşkınlar yaşadık. Bu taşkınlarda sekiz vatandaşımız hayatını kaybetti. Çok sayıda tarım arazisi, ev, iş yeri su altında kaldı. E bunlar e, yıl ortalamasına göre aslında çok büyük yağışlar değil. Ancak mevzi yağışları, çok kısa sürede yağan yağışlar, e, belki de bir ayda yağması gereken yağışları bir saatte, birkaç dakika içerisinde sığmış olarak görüyoruz. Bizi en çok sıkıntıya sokan da bu mevzi yağışları, lokal yağışlar açıkçası. Hı hı. Ama e, genel ortalama itibariyle dediğiniz gibi çok ciddi bir değişiklik yok. Akçakoca Barajı iki bin on altı yılında hizmete açtık. E, Akçakoca ilçesinin içme suyunu karşılıyor. Şu an yüzde yüzün üzerine bir doluluk e, var. E, o konuda e, hiçbir endişemiz yok. E, Hasanlar Barajı da hem taşkın koruma hem enerji hem de içme suyu sağlayan bir baraj. Burada da en ufak bir sorun, sıkıntı yok açıkçası.